Bu arkadaşlar beni bekliyor. Gece yerleştirmedim. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir güne başladık. Şimdi bulaşık makinesini yerleştireyim. Eşim çayı demlemiş, o yürüyüşe gitti geldi. Güzel kahvaltımızı yapalım. Ee, bugün bir işimiz var. Bakalım ben de gideceğim mi, nasıl olacak bilmiyorum da. Onu ilerleyen saatlerde konuşuruz inşallah. O zaman güzel bir gün olsun inşallah. Bunları her zaman diyorum ya, akşamdan yerleştirmeyince. Evet, kahvaltımızı yaptık. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Örtünün güzelliğini göstereyim. Bu örtüler şu an neye uyumlu? Gökçe'cim beni Instagram'dan da YouTube'dan da zaten takip ediyor. Tabii ki Derya'cığımın yolladığı fincanlara uyumlu yapmış. Bu arada tepsiyi de Aysun getirmişti. Aysun'un hediyesiydi. Üçü de hediye sağ olsun arkadaşlarım. Şimdi e, güzel bir şekilde örnek de gözüksün istiyorum. Instagram'a da çekeceğim. Kahvemizi yapalım. Barış'la bir kahve keyfi yapalım. Ondan sonra size demiştim ya bir işimiz var diye. Onu halledeceğiz. Yalnız bu cezveleri tekrar parlatmamız gerekiyor. Unutmazsam akşam yaparım inşallah. Biz gidene kadar makine biter. Ama kurutmaya... Ay bu çaymış. Şöyle. Kahvemiz de taze, mis gibi. Soda falan istiyor mu Barış? Şu şeyden koyayım mı? Perişan çok güzel. Ben bir de böyleyim ha. Yaptığım şeyi direkt. İstiyor mu? Çok güzel.
Ben senin bir tane yerim.
Hadi hatır için.
Çok güzel sana.
Çok güzel. Bayılacaksın bence. Şimdi vereyim bak nasıl bayılacaksın. Ayıltamayacağız seni. <laughs> Cidden güzel olmuş. Abartmıyorum da. Şöyle mi koysak ama? Sana ablam dedi ki şu beyaz olanları aynen böyle birazcık daha kızartacakmışım. Dün de söyledim ya size. Ama tadı, kıyırlığı böyle bayatlamıyor da. Muhakkak bu tarifi yapın. Zaten video olarak da paylaşacağım. Shorts video olarak. İnşallah bugün ayarlayabilirsek. Şöyle. Evet, tam. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben indim. Barış'ı bekliyorum. O da arabayı aşağıdan otoparktan çıkartacak. Beraber BİM'e gideceğiz.
Ee, bir şey kalmamıştır ama bakalım dedim. Oradan da arabayı alıp üniversiteye geçeceğiz inşallah. Onları detaylı evde anlatırım. Şöyle rahat spor kıyafetlerimi giydim. Bir taraftan da bakıyorum Barış geldi mi diye. Öyle gidelim. Bu arada kurutma bitmemişti. Öylece bıraktım vallahi. Ben gidene kadar biter sandım ama bitmedi. Evi süpürdük. Lavaboları falan akıttım. Makineyi zaten yerleştirdim. Dünden yemek var. Artık bakalım şu kızların işini halledince büyük bir ihtimalle bir yürüyüş yapacağız galiba Kozlu sahilinde. O zaman hadi gidelim. Beraber bakalım Barış geldi mi? Ben gidecektim de o da ben de geleyim dedi. Leoparların sadece şu ne? Çift kişilik battaniye. Polar gibi mi? Bu niye böyle kalmış? İyi fiyatı. Şöyle bir çanta bak. Hmm. Bu böyle plaj çantası falan olabilir. Şu ne? O ne Barış? Ha, cüzdan. Şu ne Barış? Bu fa- Aa, bu önlük mü? Bir baksana bana. Önlükse alınabilir. Aa, önlük. Ha, bak nasıl? Bunu alayım. Benim payıma düşen de bu olsun BİM'den. O kadar şey gelmiş ki şuna bak. Silip süpürmüşler. Şöyle şu bizim şeylerden gelmiş. Şu battaniye de güzel ama bilemedim. Leoparlı kutu var. O çantalar da aslında plaj çantası olabilir. He, ama bak şeydekinden farklı. Değil mi? Bu Yaren giyerse ben ha, bana çok kaba. Şimdi ayaklar otuz sekiz otuz dokuz olunca bu tarz ayakkabıları ben kendime yakıştırmıyorum. Aslında çok büyük değil benim ayaklar ama ince uzun. Şöyle kavanozlar gelmiş. Biz bir aşağıki BİM'e de bakarız herhalde. Şu nasıl Barış? Bu kalmış bak. Leopar aşkı. Ben severim. Bak eve gidince unutmazsam göstereceğim bir tane. Böyle uzun bir çantam var benim. Ne kadarmış ki bu? Fiyatına bir bakayım da. Arkadaşlar şu ikisine bir bakayım. Başka da dediğim gibi aslında tahta sunumluklar var ama onlar bu hafta mı değildi ki? Dışarıda bir sürü bir şey vardı resimde. Kalanlar. Evet, süpürülmüş, silinmiş BİM. Şu cüzdanın bir fiyatına bakayım ben de. Görürsem. Şöyle üçlü bıçak var. Niye göremiyorum bunu ben? İyi gidi bunlar gelmiş de bir tane bile kalmamış. Şöyle güzel bir sahan varmış. Bir tek şu kavanozlar var. Şunlar falan asla kalmamış. Neyse aşağıki şeye de bakarız. Ne diyor? Akasya ağacı kapaklı baharatlık. Şu tahta güzelmiş. Ne bileyim şu güzelmiş ama kalmamış. Kapmışlar vallahi. Payıma düşenler. Şimdi şöyle arabaya doğru gidelim. Eczaneden unutmadan ilaç aldım. Arkadaş torba da verdi bana.
Ay kılı kılına yetiştik arkadaşlar. Gerçekten. Ben göremiyorum ki. Neredeler acaba? El sallayayım. Belki onlar beni görür. He, ayaktalar, gördüm. Gördün mü, orada mı? Allah'a emanet. <laughs> Barış şimdi ağlayacak. Vallahi ben de kötü oldum. Kızını gezmeye yollayıp da ağlayan anne baba. Vallahi. O ne? Polis. Ay düşüyordum tövbe. Hayırla gitsinler inşallah. Evde konuşuruz, anlatırız arkadaşlar. <laughs> Ay biz var ya gerçekten. Ay, ay vallahi. Hadi bakalım.
Benim telefonum nerede?
Arabada bıraktın herhalde. Otobüste beklettiler bu arada. Zor yetiştik ya. Sınav vardı ya. Kızlar Ankara'ya gidiyor. Dediğim gibi anlatırım sizlere inşallah. Şöyle yürüyüşe geldik. Markete uğrayacağız da marketten önce yürüyelim dedik. Gündüz de artık havalar soğudu ya bayağı, yoksa kalabalık oluyor park.
Bir güz havası var diyorum. Bir güz havası. Sonbahar.
Aynen. Bir hüzün var değil mi böyle?
Evet, ben zaten şu an
<laughs> Hüzünlüyüm de.
zaten üzünlü.
Hüzünlenmiyoruz. Hele bunlara Barış. Hele bunlara hele. <laughs> Herkes karnını doyurma derdinde değil mi? Buraya bayat ekmek hep getirirlerdi. Bak Kozlu'ya uğrayamadık arkadaşlar. Uğrasaydık ben üşüdüm aslında, gidecektik de.
Ben o sırada bunu diye sandım kardeşim.
Kedi mi? O geçenki kediye bakacaktık da uğrayamadık ama. Evet, kızları yolcu ettik arkadaşlarım. Ne düşünüyorsun Barış? Ağlaştık baba, anne olarak.
Vallahi ne düşüneyim. Çocuk küçükken senin, bebekken.
Evet.
Kolundan tutup bir yere götürürken. Yani ondan sonra büyüyünce artık senin değil. Eve öyle avuca sığmıyor ki.
Tabii.
Değil mi?
Gezmek istiyor, gitmek istiyor.
O da haklı. O da diyor ki baba diyor bir daha o yaşıma tekrar geri mi geleceğim diyor. Doğru.
Çok doğru.
Ama işte bir laf var ya.
Hangisi?
Kızlar niye büyüyor? Babalar küçülsün.
Benim çok anlamadı böyle ağladığımı da babasını görünce baktım ses atıyor. Baba lütfen üzülme. <laughs> Sonra dedik tamam güzel güzel eğlen. Güzel güzel gez birkaç gün. Öyle arkadaşlar, Allah'a emanet, kurban olduğum Allah.
Ama güzel baksana.
Ha?
Kim söylediyse güzel söylemiş.
Aynen, güzel bir söz gerçekten. Kızlar neden büyüyor, babalar küçülsün mü?
Kızlar niye büyüyor? Babalar küçülsün.
<laughs> Şimdi Barış'a demin yalnız yürürken diyorum ki gelirken. Barış diyorum hadi şimdi gelecek biliyorsun. Ama diyorum yarın bir gün gidecek, ya çalışmaya gidecek ya Allah nasip ederse güzel bir yuvası olacak gidecek. Barış diyor ki ben çok bunalıma <laughs> girerim diyor. Vallahi ama
Bence de.
Allah yeter ki o günleri böyle hayırla görmeyi nasip etsin de. Ne bileyim bir tane olduğu için mi böyleyiz yoksa birkaç tane de olsa böyle olur muyduk acaba bilmiyorum onu da. Allah'a emanet dediğimiz gibi Rabbime emanet. Üç arkadaş geçsinler, tozsunlar gönüllerince. Yaren de dediği gibi bu yaşlarda tabii ki daha gelinmiyor. Biz böyle alışkın değiliz ya. Hani burada okuduğu için böyle yollamaya falan alışkın değiliz tabii. Hep bizimle. O yüzden hadi bakalım kendimize gelelim.
Ya benim için de mesela ben bırakıp gidiyorum. Ama
Ama burada.
ha burada senin yanında. Hani gitmek daha kolay, anladın mı?
Tabii. Nerede olduğunu biliyorsun.
Kalmak zor şimdi. Neydi? Hani sen de gidiyordun, ayrılıyordun zaten ayrısın. Ama öyle değil işte. Sen gidiyorsun. Gitmek kolaydır her zaman.
Aynen.
Kalmak zordur. Aa Sarı orada.
Ha, mama yok ki.
Sarı gel. Mamayı alırsın.
Şimdi gelecek Barış'a koşa koşa gelecek sarı.
Gel koş. Sarı.
Gel. Nasıl geliyor?
Gel bakayım ya. Gel bir seveyim seni, sen ne yapıyorsun ya? He? Ne yapıyorsun sen? Bak bak teyzesi bak bak. Bak çok tatlıdır bu çok. Bildiğin yani kuzu bu.
Aha o da geldi. Yazık mama getirdik sandılar.
Sarı, sarı, sarı. Bak teyzesi bak elimizi uzatınca nasıl geliyor görüyor musun?
Bunun asilliğine bak Barış. Bunun gözlere bak.
Bak bak. Bu bir başka bu bu.
Oo.
Bu bir başka bak.
Yalnız var ya, hepsinin ayrı bir güzelliği var değil mi?
Bu bir başka bu. Bak. Kırkırcı bu. Kırkırcı teyzesi. Çok yaramaz. Çok.
Yazık o da geldi ha.
Dilini bile.
Eve geldik, aldıklarım masanın üzerinde, onları yerleştireceğim. Şöyle ekmek aldık. Dünden biliyorsunuz E, karnabahar yapmıştım. Yayla çorbası yapmıştım. Onlar var. E, ben bugün Yaren'in tamamen gideceğini unuttum. Dün yufka almıştım ya. Hatta Yaren'e takılıyoruz. Bak yufka aldım gidemezsin falan diye. Onu artık herhalde yarın sararım. E, hatta şey dedim Barış'a. Sucuk yoktu. Sucuk almayı unuttuk. Keşke dedim sucuk alsaydık. Yemekleri böyle daha geç saatte yeseydik. Şimdi saat çünkü beş buçuk, çay demleseydik, gözleme yapsaydık dedim. Onun kaşarlı sucuklu gözlemesi güzel oluyor ama e, bir daha da dönüp markete gitmeye üşendik. Çünkü bir şeyler aldık zaten burada. Şimdi arkadaşlar e, bu cüzdanı, şu ışığı da bilerek açmıyorum. Tepeden böyle yansıyor. Şu cüzdanı aldım. yüz otuz beş T L'ydi. Heh, biraz karanlık çıkıyor. Bir de önlüğü aldım. Bu da yüz dokuz T L'ydi. Şu şekilde. Şurada resimde gördüğünüz gibi. İlk defa şu zeytini aldık bakalım. Böyle güzel gözüküyor ama zeytin de ben çok şeyim ya. Böyle acı olmayacak, çok aşırı etli olmayacak. Biraz zeytinde her zeytini sevemiyorum. Pijamaları da giydim ben hemen. Şöyle bakın. Güzelmiş. Öyle var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Parasına göre hani yüz lira ya. Gayet iyi. yüz dokuz yani. Bir şey döktüm. Daha var ya, giderken süpürdük. Heh. Şöyle yeni önlüğümüz arkadaşlar. Işığı açsam mı ya? Çok sanki şey olmadı mı? Böyle bu şekilde önlüğüm. Aa, buradan da cebi varmış. Bak fark etmemiştim. Barış'a da göstereyim. Artık böyle güzel güzel kullanırız. İki tane daha var benim zaten biliyorsunuz. Şimdi hemen şunları bir halledeyim. Cüzdanı da Barış oyun açtı. Onun sesi gelebilir. Şunu da. Vallahi ne telefonu susuyor. Yine çaldı. Bu da hoşuma gitti. Yani yüz otuz beş liraya gayet güzel. Yine üstten üstten bana <laughs> ışıklar geliyor. Havada görüyorsunuzdur. Güneş batmak üzere. Saat beş buçuk ama artık eskisi gibi değil. Leopar'ı benim gibi sevenler de var ama hiç sevmeyenler de var. Şimdi bu cüzdanı yerine koyarken şu çantamı göstereyim. Böyle zarf çanta. Bir aralar ne kadar modaydı. Bunun hatta zinciri de var böyle içinde.
Bizim tabii askeriyede tanışma çaylarımız, işte aylık böyle çaylarımız, günlerimiz olurdu. Ev oturmalarımız çok çok fazla olurdu. O zamanlar böyle daha kokoştum sanırım. Takıyordum. Hatta leoparlı önden böyle açık topuklu ayakkabım da vardı. Onu geçenlerde attım. Niye derseniz hiç giymiyordum senelerdir. Çok kötü olmuş böyle durduğu yerde leoparlı derileri böyle atmış. Ee, bir de şöyle bunun siyahı da vardı, rugan, böyle daha kısası. O sanırım yok ya, verdim. Bunu da Sedoş'umun düğününde almıştım. Böyle pullu, aynı bu şekilde parlayan ayakkabılarım var. Elbisem de çok güzeldi. Ankara'dan almıştım. Böyle önden V, arkadan V geliyor. Aslında o elbise duruyor da nerede şu an bilmiyorum. Böyle çantaları gördüm. Sizinle paylaşayım dedim. Leopar güzel bir şalım var. Barış onu İran'dan getirmişti. Hatta anneme bana getirmişti. İran'dan derken Hakkari sınır kapısında görev yapıyordu ya o zamanlar. Aslında ben leopar nevresim de çok severim. Aslında bir tane almak lazım. Söylediğim gibi kimisi çok seviyor, kimisi sevmiyor. Siz sevenlerden misiniz, sevmeyenlerden misiniz? Ben genelde ne bileyim fincanda, tabakta, böyle kıyafette abartılı olmayacak şekilde seviyorum arkadaşlarım. Ya eskilere gittim şimdi. Ne çaylar ne yemekler. Barış'a diyorum ki biz de emekli olduk hevallah diyor. <laughs> Yemekler ısınırken bugün de akşam oldu sayılır artık. Yarenler daha gitmedi tabii. Daha bir iki saatlik daha yolları var. Evet, bizim için çay vakti. Yavrumuz gitti, haberini aldık. Şimdi şöyle Barış'la güzel bir çay içelim. Kameramanımız Barış.
Kameraman değil mi? Yardımcı oluyorum sana.
Ha, yardımcım, pardon. <laughs>
Yoksa maaşlı çalışan mıyız yani? <laughs>
Ay Barış. Barış, senin adını değiştireceğiz, haberin var mı? Sana çok, yani çok Barış Barış <laughs> diyormuşum.
Hı. Ne diyeceksin?
Var ya, arkadaş öyle güzel yazmış ki iki arkadaşım.
Hı.
Kadın demiş abla diyor, abla abla diyorsunuz demiş.
Hı.
Barış diyor, ne diyecek adamın adı Barış demiş. <laughs> Evet, farkında olmadan belki bazen hani video çekerken o olabilir bazen. Ama hani çok Barış diyorsun, ne bileyim ilginç geldi.
Alacak mısın bunu?
Ha, <laughs> İyiydi böyle. Evet arkadaşlar, şöyle çaylarımız, benim ses yine çatallandı. Acaba bunu nodüller mi yapıyor, tiroid mi yapıyor bilmiyorum da böyle sesim akşamları şey oluyor. Bayağı bir kötü oluyor. Neyse, biraz perişan kurabiye, cips koyduk, kuru yemiş koyduk. Mis gibi de çayımız. O zaman
Karı koca kaldık.
<laughs> Ay, evet. Sonunda mecbur böyle kalacağız. Alıştırma yapıyor Yaren bize. <laughs> Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ha bu arada Elazığ'da deprem olmuş. Umarım inşallah herhangi bir şey yoktur. Beni Elazığ'dan izleyen arkadaşlarıma, hisseden her yere geçmiş olsun. Rabbim beterlerinden korusun inşallah. Çaylar içildi, bulaşıklar yıkandı. Daha doğrusu çaydanlığı falan cifledim. Diğerleri makineye attım. Çay faslımız bitti yani. Bir tane kurabiye yedim. Çok güzel olmuştu. Dün de söylediğim gibi. Şimdi arkadaşlar kurutmada çamaşırlarım vardı. Öğlen giderken atmıştım ya. Gelir gelmez hemen onları katladım. Baktım daha şey yok, çamaşır yok. Ütü yapmam lazım. Hatta folyo aldım. Bir arkadaşım aynı benim ütü masasından kullanıyormuş. Benimki çok terleme yapıyor ya. Böyle örtünün altına folyo sererseniz hem dedi e, arka ön ütülemenize gerek kalmıyor. Hem de dedi o suyu aşağıya vermiyor dedi. Bir onu deneyeceğim inşallah. Folyo aldım da hala yapacağım. Ama bugün ütü yapasım yok. O yüzden bugün yapmam herhalde. Ee, daha sonra daha sonra ne yaptık? Evdeyiz işte izlediğiniz gibi. Bugün BİM'e gittim. Ee, daha sonra Yarenleri almaya gittik. Bugün var ya size anlatamam yaşadığımız heyecanı. Kızların sınavı vardı. üçü on geçe falan sınavdan çıkacaklardı. Üç buçuk otobüsüne bilet almışlar. Ondan sonra geç saatte varmış. Biz dedik herhalde yetiştiririz ama yine de şey yaptık. Firmayı aradık, hani üç tane öğrenci getireceğiz. Sakın kalkmayın, bekleyin. Tamam dediler. Aldık arkadaşlar. Aksilik ya. Trafik, ışıklar uzun. Tam böyle beş dakika kaldı. Şu aşağıda hemen Barış dedi sen ara Yeşim dedi. Arabayı o sürüyordu. Aradım. Dedim beyefendi böyle böyle trafikteyiz, sakın dedim otobüsü yollamayın. He yollasalar da Barış söz verdi, devreye kadar getirecekti kızları. Otobüse yetiştirecektik ama tamam dediler. Neredesiniz? Böyle böyle yani buradayız dedik. Tamam bekliyoruz dediler. Tam terminalin orada ışıklara geldik. Kırmızı yandı mı? Barış bana dedi ki koş Yeşo dedi. <laughs> Hemen dedi söyle ışıklarda olduğumuzu, kalkmasınlar. Çünkü orada bayağı bir bekliyor. Hemen ben arabadan iner inmez koştur koştur gittim. Söyledim. Tamam dediler. Bir iki saniye daha beklediler. Yani bir iki dakika daha beklediler. Kızlar geldi. Nasıl sarıldık, nasıl yolladık inanın bilemedim yani. Sonrasını zaten size çektim otobüs kalkarken Barış'la ben kötü olduk. Şimdi bu bazılarınıza komik gelebilir, abartı gibi de gelebilir ama şöyle bir şey var. Biz Yaren'i sadece bir kere okul gezisine yolladık. Bir de nereye yolladık? Bir yere daha yolladık. Ya da yollamadık bilmiyorum. Yani bu var ya topu topu ya üçtür ya ikidir. Yani böyle ayrı kaldığımız çok sayılıdır. O yüzden bir garip olduk. Ben de kötü oldum. Barış benden de kötü oldu. Dakika başı yazıyor falan. Neyse bakalım. Güzel gönüllerince gezsinler. Ona göre dönecekler zaten birkaç gün içinde.
Öyle işte arkadaşlar, evimiz bugün sessiz yani. Ben de dedim kapanışımı yapayım. Eşimin yanına geçeyim. Bu arada kapanış yapmadan Elazığ'ı söylemiştim. Geçmiş olsun diye tekrardan geçmiş olsun. Rabbim beterinden korusun. Ee, bir de okullar bugün itibariyle herhalde on gün, tam yanlış olmasını hatırlamıyorum ama tatil. Öğrencilere, öğretmenlere iyi tatiller diliyorum. Bol bol dinlensinler inşallah. Bir de kapanışı yapmadan biliyorsunuz ki pazar günleri vlog atmıyorum ve bu pazar on Kasım. Atamızı minnetle, şükranla anıyoruz. Yattığı yer nur olsun, mekanı cennet olsun. Atatürk için ne desek az tabii ki. Keşke tanısaydık ama tanımadan ki bu kadar seviyoruz. Demek ki tanısaydık nasıl sevecektik bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman hakkını ödeyemeyiz. Atatürk'ümüzün de bu vatan için canını kanını feda eden bütün şehitlerimizin de yattıkları yer nur olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. O zaman burada da vedamı yapayım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. İnşallah pazartesi günü burada tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun inşallah. Güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere.